Dabbetül Arz. O söz başlarına geldiği zaman onlara yerden bir dâbbe çıkarırız. Bu dâbbe onlara insanların ayetlerimize kesin olarak iman etmediklerini söyler. Buna ek olarak dabbenin kıyamette çıkacağını belirten kesin ayetler de vardır. Üç şey vardır ki onlar çıktığı vakit önceden inanmayan veya imanıyla bir hayır kazanmayan kimseye artık imanı fayda vermez. Bunlar güneşin battığı yerden doğması, Deccal ve Dabbetül Arz'dır. Tüm bu ayetler Müslümanların yani inananların iman etmesini sağlar. Her daim onlara kıyamet vaktinde ne olacağı hakkında bilgiler verir. Bu sayede bu da onları cennete götürür. Dâbbe, yeme ve içmeye muhtaç olan varlıklara denir. Dabbetül Arz, yerden çıkacak canlı demektir. Kıyametin büyük alametlerinden olan Dabbetül Arz hakkında Kur'ân-ı Kerim'de şöyle buyrulur. O söz başlarına geldiği, yani kıyamet veya azap yaklaştığı zaman onlara yerden bir dâbbe, yani bir canlı çıkarırız da bu onlara insanların ayetlerimize kesin bir iman getirmemiş olduklarını söyler. Neml suresi seksen ikinci ayet. Dabbetül Arz ne zaman gelecek ve yeryüzünde ne yapacaktır? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Üç şey vardır ki onlar çıktığı vakit önceden inanmayan veya imanıyla bir hayır kazanmayan kimseye artık o imanı fayda vermez. Bunlar güneşin battığı yerden doğması, Deccal ve Dabbetül Arz'dır. Kaynak Müslim, İman. Dabbetül Arz beraberinde Hazreti Süleyman aleyhisselamın mührü ve Hazreti Musa aleyhisselamın da asasıyla birlikte çıkar. Müminin yüzünü asa ile parlatır ve kafirin burnunu mühürle damgalar. Öyle ki sofra ehli toplanınca biri diğerine yüzündeki parlaklıktan dolayı ey mümin der. Diğeri de öbürüne burnundaki mühür damgası sebebiyle ey kafir der.
Yani mümin de kafir de yüzünden tanınır. Kaynak Tirmizi. Ortaya çıkış itibariyle kıyametin büyük alametlerinin ilki güneşin battığı yerden doğması ve kuşluk vakti insanlara Dabbetül Arz'ın çıkmasıdır. Bunlardan hangisi önce çıkarsa diğeri de hemen onun peşinde ve yakındır. Kaynak Müslim, Fiten, Ebu Davud. Dabbetül Arz yerden çıkacak bir canlıdır. Ama bunun nasıl bir canlı olduğu sahih hadislerde açıklanmamıştır. Konuşarak insanları ikaz edeceği anlaşılmaktadır. Emri bil maruf ve nehy anil münkerin terk edildiği bir zamanda ortaya çıkacağı ve İslam'dan başka bütün dinlerin batıl olduğunu ilan edeceği nakledilmektedir. Ayrıca bu hadise inkar edenlere Allahü Teala'nın ölüleri nasıl dirilttiğini de açıkça göstermiş olacaktır. Dabbe inkarcılara kıyametin yaklaştığını haber verecektir. Allahü Teala bu canlıyı konuşturarak kafirleri rezil ve rüsva edecektir. Çünkü onlar en fasih lisan ile konuşan ve insanlığın en şereflisi olan Peygamber Efendimizin getirdiği en beli kelamı yani Kur'an-ı Kerim'i kabul etmekten yüz çevirmiş bedbahtlardır. Cenab-ı Hak da onlara farklı bir canlının lisanından onların anlayacağı üslupla hakikatleri bildirecektir. Kafirlerin bundan sonra iman etmeleri artık onlara fayda vermeyecektir. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi Dabbetül Arz'la ilgili ayet-i kerimeler var ve Peygamber Efendimizin de hadisi şerifleri mevcut. Kıyamete çok yakın bir zamanda ortaya çıkacağı öncelikle çok açık görünüyor. Şu an içinde bulunduğumuz durum, yani dünyayı saran koronavirüsün Dabbetül Arz olacağını savunan fikir insanları da var. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili de bazı yorumlar yapılıyor. Çünkü hem Hazreti Ali Efendimizin Dabbe'nin sakalları olacaktır şeklindeki açıklamasına baktığımızda Mehdi Aleyhisselam olabileceği anlaşılıyor ve insanları uyarıcı özellik taşıması, mümin olana mümin, kafir olana da kafir diyecektir ve inanmayanları da uyaracaktır. Buna baktığımızda ise Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın da aslında aynı görevle zuhur edeceği ortaya çıkıyor. En doğrusunu Allah bilir tabii ki. Eğer Dabbetül Arz, Kur'an-ı Kerim'de on dört yerde geçen Dabbetül Arz Mehdi Aleyhisselamsa, Mehdi Aleyhisselam için de en büyük delildir bu. Mehdi gelmeyecek diyenlere en büyük delildir. Mehdi gelecektir diyenler için de en büyük delildir.
Yani onları savunan çok sağlam bir kaynaktır Kur'ân-ı Kerim. Tabi en doğrusunu Allah bilir. Dabbetül Arz'ın şu an tam olarak ne olduğunu Allah-u Teala kendi katında gizli tutmuş. Ama ayete baktığımızda Dabbetül Arz'ın Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili bir ya da tamamıyla Hazreti Mehdi Aleyhisselam olabileceği yönünde bir görüş de ortaya çıkıyor arkadaşlar. Çünkü ayette tam olarak o söz başlarına geldiği zaman, kıyamet veya azap yaklaştığı zaman onlara yerden bir dâbbe, yani bir canlı varlık çıkarırız da bu varlık onlara, tüm insanlara ayetlerimize kesin bir iman getirmemiş olduklarını söyler. Yani Mehdi Aleyhisselam'ın görevi neydi? Bütün dünyaya bir uyarı olarak gelecek ve bütün dünyadaki Allah'a olan inançsızlığı ortadan kaldıracaktı. İnanmayanlara, kafirlere siz iman etmiyorsunuz, kafirsiniz diyerek onları kesin bir dille uyaracak ve tüm dünyayı da La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhid sancağı altında toplayacaktır, birleştirecektir. Onun en büyük özelliği budur arkadaşlar. Ve Hazreti Süleyman Aleyhisselam nasıl ki dünyaya hükmettiyse, dünyanın sultanı olduysa, Hazreti Mehdi Aleyhisselam da tıpkı Hazreti Süleyman Aleyhisselam gibi dünyanın sultanı olacaktır. Bunda da şüphe yok. Peygamber Efendimizin birçok hadisi mevcut Hazreti Mehdi ile ilgili. Yine Peygamber Efendimizin de Dabbetül Arz ile ilgili şöyle bir hadisi var. Az önce okumuştum. Bu hadis üzerinde biraz konuşalım. Üç şey vardır ki onlar çıktığı vakit önceden inanmayan veya imanıyla bir hayır kazanmayan kimse artık o imanı fayda vermez buyuruyor. Bu üç şey güneşin battığı yerden doğması bir, Deccal iki ve Dabbetül Arz üç. Burada güneş batıdan doğduğu zaman tövbe kapısı kapanmış oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Ve o güne kadar kim iman etmemişse artık o kişinin imanı da geçerli sayılmıyor. Bu yüzden henüz vakit varken, henüz zaman varken tövbe edip Allah'a koşalım, Allah'a kaçalım. İkincisi Deccal. Deccal çıktıktan sonra da artık o iman fayda vermez kişiye iman etmesi. Üçüncüsü de Dabbetül Arz'dır. Deccal'ın hemen peşinden söylüyor Efendimiz burada. Zaten Hazreti Mehdi Aleyhisselam için de Deccal'ın hemen peşinden zuhur edeceği söyleniyor arkadaşlar. En doğrusunu Allah bilir tabii ki. Şu an Dabbetül Arz'ın tam olarak ne olduğuyla ilgili yorumlar bu şekilde. Günümüzdeki İslam alimleri de sadece bu konuyla ilgili fikir belirtebiliyorlar. Tam ne olduğu hakkında kesinlikle kesin bir şekilde konuşan bir alim görmedim. Bazıları koronavirüs diyorlar, bazıları Hazreti Mehdi Aleyhisselam diyorlar, bazıları da insanları korkutan bir varlık olarak çıkacaktır diyorlar. En doğrusunu Allah bilir arkadaşlar. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum bu videoda. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları da Instagram'da paylaşıyorum. Instagram kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.